Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Solana teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, daha önce de belirttiğim gibi bundan sonraki süreçte gün içerisinde birkaç tane altcoin analizi yapmaya devam edeceğiz. Özellikle önemli altcoin'lerin analizlerini yapacağız. Daha küçük çapta piyasa değeri küçük olan, çok revaçta olmayan altcoin'leri de en azından ayrı videolarda veya Bitcoin'in arkasında yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonra sık sık bu şekilde çalışmalarımız olacak. Onun için takipte kalmanız önemli arkadaşlar. En son biliyorsunuz rally hazırlığında olan bir TRB analizi yapmıştık. Gerçekten ciddi bir hacim vardı ve 20-21 dolar seviyelerindeydi. 44 dolar seviyelerine kadar 15 gün içinde %100'ün üzerinde bir yükseliş gerçekleştirdik. Bu tarz analizlerimiz devam edecek arkadaşlar. Onun için mutlaka takipte kalın. Sürekli piyasada olma iştahından uzak durun arkadaşlar. Yani sürekli piyasada ben olayım derseniz bugün kazanırsınız, yarın kazanırsınız. Ondan sonraki gün kazandıklarınızın hepsini geri verirsiniz. Onun için piyasada karı aldıysanız cebinize, kenarda bekleyeceksiniz. Fırsat kovalayacaksınız arkadaşlar. Evet, Solana, bugün Solana ile başlayalım. Hemen kısa ve öz anlatacağım. Solana tarafında tabii ki yükselişin olabilmesi için mutlaka Bitcoin tarafına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'den ayrışan altcoin'leri seçebilmek için mutlaka USDT paritesiyle değil BTC paritesiyle de incelememiz gerekiyor. Baktığımız zaman Solana tabii ki özellikle, tabii ki bunları da uyarabilirsiniz arkadaşlar. Bütün altcoin'leri inceleme şansımız yok ama ciddi bir hacim oluşumu var ise, bakın buradaki gibi ciddi bir hacim oluşumu var ise o altcoin'de önümüzdeki süreçlerde aynı TRB'de olduğu gibi ciddi bir hareket olma durumu söz konusu. Bakın burada da ciddi bir hacim oluşmuş ve neredeyse 11.47 seviyelerinden %100'lük bir yükseliş yapmış. Peki BTC'ye göre Solana'daki son durum nedir? Grafiği de temizliyorum arkadaşlar. Hem de biraz öğrenmeye çalışın. Bu işi para yatırıyorsanız öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunun başka kaçarı yok. Yoksa insanların <clears throat> anlattıklarına mahkum kalırsınız. Tabii ki insanlardan dinleyeceksiniz ama kendi kararınızı kendiniz verdiğiniz için, yatırımınız kendinize ait olduğu için zarar size ait arkadaşlar. Kar da size ait. Onun için yatırım yapmadan önce dinleyin insanlardan, sonra kendi kararınızı verin. Mantıklı, makul geliyorsa ona göre yatırım yaparsınız ve mutlaka alım satımlarda eğer Solana'dan 100 bin liralık bir alım yapacaksanız 100 bin lirayı tek bir fiyattan almayın. Mutlaka %50'siyle, %50'sini de kademeli bir şekilde. Yani bugün 44 dolar, 44 dolardan aldınız. Daha sonra geri çekilmelere karşı 42, 41, 40, 38 bu seviyelerden de ortalama seviyesiyle almaya çalışın ki %50'lik nakitiniz de kenarda dursun. Olası bir geri çekilmede tuttu Solana 30 dolarlara geçti. Elinizde nakit yok, ne yapacaksınız? Ama elinizde nakit olursa 30 dolar seviyelerinden de alırsınız. Çünkü biliyorsunuz bu piyasada her şey, her an her şey olabilir. Onun için ne yaparsınız? Ortalamanız 34-35 dolarlara düşer ve dolayısıyla Bu seviyeye gitmesi sizin için %10, 15'lik bir seviyedir. Yani bir strateji geliştirmeniz gerekiyor. Çok uzatmayalım arkadaşlar. Bunlar için zaten zaman zaman video çekeceğim. Hemen Solana'ya baktığımız zaman bakın bu bölgeden aldığımız zaman bir trend arkadaşlar, fazla uzun değil. Şu şekilde bir trend alalım. Bütün noktalara temas etsin. Ve şöyle baktığımız zaman bazen kapanışları da dikkate alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde çizgi grafiğini alırsanız bu şekilde net olsun diye kapanışları da dikkate alırsınız. Kapanışları kırdıktan sonra da pozisyona girebilirsiniz bu şekilde ve şöyle baktığımız zaman hepsi doğrudur arkadaşlar. İğneden de almanız doğrudur. Yukarı aşağıdan da almanız, kapanışlardan da almanız doğrudur. Şöyle baktığımız zaman bakın bugün itibariyle çift 0.19 seviyesi. Evet, iğne uçlarından alalım. İğne uçlarından aldığımız zaman bakın nereye denk geliyor? Hemen şöyle bakalım. O da hemen hemen aynı yere geliyor arkadaşlar. Bazen şöyle alabilirsiniz. Daha erken pozisyona girmek için 18.66 seviyelerinden bu şekilde de değerlendirebilirsiniz ama <clears throat> en nihayetinde en yüksek tepedekinin üzerinde hacim yapsın. Çünkü orası %1'lik %2'lik bir farktır. Ve dolayısıyla bunun üzerinde bir kapanış gelir ise Solana tarafında bakın arkadaşlar şöyle alalım. Yaklaşık nereye kadar gidebilir? Kırılım diyelim, buralardan geldi yaklaşık 27 seviyelerine. Sıfırı söylemiyorum arkadaşlar. Yani buradan %50'lik bir potansiyeli var Solana tarafında arkadaşlar. Kırılım gelir ise hemen dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı son durum nedir? Evet, hacim tarafına baktığımız zaman ortalamaların üzerinde oluşan hacimler var. Gayet fena değil arkadaşlar. Hacime baktığımız zaman şurada iyi bir hacim oluşmuş. Biraz önce de zaten burayı söylemiştik. Ve şöyle hacim tarafını kapatalım. Bakın grafiği şöyle bir büyütelim arkadaşlar. Temiz sayfada bir grafik açalım sizlere. Ne yapıyoruz? Aslında çok fazla bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Önce günlük zaman diliminde hareketli ortalamalara bakalım. Bakın Bollinger Bandı'nın üzerindeyiz. 3 günlük zaman diliminde bakalım. Bakın 3 günlük zaman diliminde de fena değil. 3, bakın kapanışları görüyor musunuz? Gayet olumlu. En son bu tarz kapanışlar nerede olmuş? Bakın bu yatay giden bir piyasa. Bakın şu bölgeye bakın. Yatay giden bir piyasadan sonra üzerinde kapanışlar ve ciddi bir hareket başlamış. Böyle bir hareket başlar mı? Tabii ki şu an için çok mümkün gözükmüyor. Ama bir hazırlık var arkadaşlar. Bu önemli. Bakın en son böyle kapanışta bir ciddi bir yükseliş oldu. Ve şu an içinde 3 günlük zaman diliminde üzerinde kalmaya devam ediyor. Ve bant daralmış arkadaşlar. Bakın buradaki gibi bant arasına bakalım. En son bant şu bölgede ciddi bir daralma yaşamış. Aradaki fark ne kadar? %40'lık bir fark oluşmuş. Neredeyse 6 24 dolar, yukarısı 42 dolar. Buraya bakalım.
%40'lık var mı burada da? Evet, burada da %31'lik daha çok bir daralma var. Eğer bantta daralma çok fazlalaşıyorsa yakın zamanda bir hareket gelecektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Solana'yı takip edin arkadaşlar. Yani buradan hemen alın uçacak demiyorum ama takip edin. Solana'yı takip edenler takip etsin. Etmeyenler de baksınlar arkadaşlar. Ve haftalık zaman dilimine baktığımız zaman da şu an için hedef olarak da buradaki orta band 59 dolar seviyesi gözüküyor. 59 dolar seviyesi doğru mu arkadaşlar? Buna bakalım. Bakın biraz sonra formasyonda 59 doları net bir şekilde göreceksiniz. Mutlaka tabii ki bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Daha yüksek seviyelere gitmesi için ama bu olur mu olmaz mı? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Hemen burayı kapattık. Günlüğü, hatta şöyle 12 saatlik zaman dilimini açalım arkadaşlar. Bollinger bandını kapatalım. Evet, 12 saatlik zaman dilimini açtığımız zaman grafiğimizi inceleyelim arkadaşlar. Evet, hatta günlük zaman diliminde MA Ribbon tarafını açalım. Bakın MA Ribbon'un üzerinde kapanışlar gayet güzel gerçekleşmiş. Hedef olarak 49 dolar, bu seviye geçilirse 68 dolar seviyeler arkadaşlar. Ama tabii ki burası önemli bir direnç noktası. 12 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman yine 49 dolar seviyesi şu an için yakın vade hedef noktası. Hemen şöyle mıknatısı açalım mı? Evet, açalım arkadaşlar. Yükselen bir trend. Bakın şöyle daha net görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dip. Bakın dip, dip. Hep yükselen dipler devam etmiş. Ve tepelerde şurada bakın bir altında yakın vade devam ediyor ve grafikte bir sıkışma olduğunu net bir şekilde USDT tarafında da görebiliyorsunuz. Onun için bu bölgeden bir yükselen trend aldığımız zaman bakın yani bu trendi altından almışsınız, üstünden, hatta şöyle de yapabilirsiniz. Hemen mıknatısı da açalım. Bakın bazen sadece kapanışları da alabilirsiniz arkadaşlar. Şurayı da aldınız. Yani böyle de alabilirsiniz. Yani burada da alabilirsiniz. Hatta birçok trend çizebilirsiniz kendinize. Bunu unutmayın. Bakın buradaki kapanışı aldık ve ne yaptık? Geldik şuradaki kapanışı da aldık arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde kendinize sadece kapanışlarla bile çok fazla trend alabilirsiniz. Ve burayı hemen temizleyelim arkadaşlar. Size göstermek için yaptık. Evet, şöyle aldınız. Tekrar gösterelim. Bakın buradaki en dip uç noktadan iğne uçları alınabilir mi? Alınabilir arkadaşlar. Oraya kadar iğne atmış. Bakın bu bölgeden aldınız. Başka nasıl alınabilir? Bakın şuradaki noktadan da alabilirsiniz. Hatta şurası bizim için daha güzel arkadaşlar. Neden? Neden burası arkadaşlar? Şunu söyleyelim. Çektiğiniz trend ne kadar çok noktaya temas ediyorsa, bakın bu bölgedeki noktaya temas etmiş. Buraya temas etmiş. Buraya temas etti. Buraya temas etti. Buraya temas. Demek ki bu trend aşağı yönlü kırılırsa o zaman ciddi bir satış olacaktır.
Ve biz ne yapmamız lazım? O zaman Solana'da bakın arkadaşlar, bazen stop hayat kurtarır. Solana'da ne yapmamız lazım? Şunu söyleyelim arkadaşlar. Hemen fiyatı getirelim. Bakın bugün itibariyle şurası arkadaşlar yaklaşık. Yani biz 39-38 dolar seviyeleri Solana'da kesinlikle ve kesinlikle stop olacağınız nokta. Şuraya bakalım, burası kaçmış? Hemen şunu alalım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? 37-37 seviyesi. Burası biraz aşağıda ama yani ben Solana'da bir alım yaparsam buradaki trendin altında günlük kapanışlar yapıyorsa, yani günlük kapanış yaptığı Bitcoin'de ciddi geri çekilme süreci olmadığı, yani ciddi bir geri çekilme olmadığı sürece bir anda buradaki mum şöyle bir geri çekilme yapmaz arkadaşlar. Onun için günlük kapanışları ararım. Yani burada kapattı. Bakın burada yine attı ya. Bir daha kapattı. Bu şekilde bir daha kapanış oldu. O zaman derim ki ha, bu Solana'daki trend bitti. Artık Solana'daki stratejimiz doğru değil. Devam etmedi. O zaman stop olurum. Onun için bu trend bizim için önemli arkadaşlar. Bu trendin üzerinde kalması gerekiyor Solana. Ve hemen şöyle alalım. Biraz önce zaten BTC paritesinde anlatmıştık. Şuraya gelelim. Bakın burada bir tepe yapmış. Burada da bir tepe yapmış. Demek ki bizim burayı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki kırdıktan sonra buradaki yatay direnç noktası daha önce de bakın burada çalışmış. Buradaki 48 dolar seviyesi de direnç olarak kalacaktır ama önümüze çıkacaktır. Ama önceliğimiz bizim burayı mutlaka kırmamız gerekiyor. Hemen fiyat etiketini getirelim. Bakın yaklaşık 45-46 dolar seviyesi. Şu an için 44-40 seviyelerindeyiz. Muhtemelen şöyle bir hareket yapma durumu söz konusu olabilir. Burayı kırdı, devam etti. Daha sonra buraya geldi. Tekrar buraya gitti. Burayı kırdı. Üzerinde kapanış bu şekilde hareket yapıyorsa o zaman iyi bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Veya buradan geri çekildi, buraya geldi. O zaman burada da iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bunu bu şekilde uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an için şuradan almamız çok doğru değil. Buradan nasıl alınır? Çok kısa vade kaldıraçlı işlem yapıyorsundur. Açarsın 15 dakikalık grafiği. Bakarsın ha 15 dakikalık, 5 dakikalık, 3 dakikalık, 1 dakikalık. Bu kendi trade durumunuza göre bunu değerlendirirsiniz. Açarsınız mesela şuraya hemen arkadaşlar bakın şu bölgeyi alırsınız. Burada bir zirve yapmış. Burayı kırmış 43.73. Burada kaldıraçlı işleme girersiniz. Üzerinde kapanış yapmış mı 15 dakika? Yapmış. O zaman buradan kaldıraçlı işleme girersiniz. %2, %3, %4 kazandıktan sonra stop kârı alır çıkarsınız. Tekrar biz 12 saatlik grafiğimize gelelim. Buranın kırılması gerekiyor arkadaşlar ve burada hemen ne formasyonu var? Bakın birçok arkadaşımız zaten formasyonları biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın burada bir fincan kulp formasyonu oluşturma durumu söz konusu ve buradaki fincan kulp formasyonunun kırılımı biraz önce bahsettiğimiz 45-46 dolar seviyesi ve buradan aldığımız zaman neresi arkadaşlar? 58 dolar. Biraz önce neresiydi? Haftalık zaman diliminde. Bakın açıyorum tekrar.
Bollinger bandını açıyorum. Bakın neresi arkadaşlar? Haftalık zaman diliminde Bollinger orta bandı. Yani Solana'daki şu an için formasyon 58-59 dolar seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki kırılım ve üzerinde kapanışlar gerçekleşirse. Solana ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Detaylı bir şekilde tekrar tekrar dinleyin arkadaşlar. Yani neler anlattım. Grafiği temizledim. BTC tarafına baktık. USDT tarafına baktık. Tabii ki Bitcoin tarafına bakacaksınız mutlaka. Bunları değerlendirdikten sonra alırken yani bir arabayı nasıl araştırıyorsanız öyle almaya çalışın. Solana'yı tuttu ya bu hoca söyledi 44 dolardan 59 dolara gidecekmiş. Kesin alalım, sonra 38'e düşmüş. Ya Allah belanı versin senin demeyelim arkadaşlar. Yani ben burada açıklamayı tekrar söylüyorum. Bakın trend üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Yani bazen bu arkadaşlara bunları anlatamıyoruz. Bakın buradan Solana alınmaz. Burada trendi kırdı. Üzerinde kapanış yaptı. Yani şurada ev sahibi rolüne bürünecek arkadaşlar. Her zaman söylediğim laf. Burada misafir modunda değil. Gitti geri kırdı. Bu değil. Kırdı, kapanışlar yapacak. Nasıl bakın burası 37-38 dolar seviyesinde artık altına inmiyorsa artık burada ne yapmış? Bakın yükselmiş geri düşmüş. Yükselmiş geri düşmüş. Yükseldi artık burada kalmaya başlamış. Dolayısıyla burada ev sahibi rolüne bürünecek. Burada artık kalıcı olduğunu kanıtlayacak ve dolayısıyla buradan da alım yapacaksınız arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar kanala destek olmak için beğen tuşuna, yorumlara yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Olumlu olumsuz yorumlar yazın, fark etmez arkadaşlar ama doğru, hakkaniyetli yorumlar yapmanızı her zaman tavsiye ederim. Son için burada sizler için bir şeyler paylaşıyoruz. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.